Oğuz Kağan Destanı. Oğuz Kağan'ın doğuşu. Olsun dediler. Onun resmi işte budur. Ondan sonra da yine sevinç ve neşe buldular. Yine günlerden bir gün Ay Kağan'ın gözü parladı, erkek oğul doğurdu. Bu çocuğun yüzü gök, ağzı ateş gibi kızıl, gözleri ala, saçları ve kaşları kara idi. Geldi ana göğsüne, aldı emdi sütünü, istemedi içmek bir daha kendi sütünü. Pişmemiş etler ister, aş yemek ister oldu. Etraftan şarap ister, eğlenmek ister oldu. Ansızın dile geldi söyler, konuşur oldu. Kırk gün geçtikten sonra yürür oynaşır oldu. Öküz ayağı gibi idi sanki ayağı, kurdun bileği gibi idi sanki bileği. Benzer idi omzu tıpkı samurunkine, göğsü de yakın idi koca ayınınkine. Bir insan idi fakat tüylerle dolu idi. Vücudunun her yeri kıllarla dolu idi. Güder at sürüleri, tutar atlara biner. Daha bu yaşta iken çıkar avlara gider. Geceler günler geçti, nice seneler doldu. Oğuz da büyüyerek yahşi bir yiğit oldu. Oğuz'un gençliği. Bu çağda bu yerde bir büyük orman vardı. Oğuz yurdundan içre ne nehir ne ırmaklar akardı bu orman içre. Ne çok av hayvanları ormanda yaşar idi. Ne çok av kuşları da üstünde uçar idi. Ormanda yaşar idi çok büyük bir gergedan, yer idi yaşatmazdı ne hayvan ne de insan. Basarak sürüleri yer idi hep atları, zahmet verirdi insana, alırdı hayatları. Vermedi hiçbir defa insanoğluna aman, öyle bir canavar ki işte böyle çok yaman. Oğuz Kağan derlerdi, çok alp bir kişi vardı. Kargı kılıç aldı, kalkan ile ok ile. Dedi, gergedan artık kendini yok bile. Ormanda avlanarak bir geyiği avladı, söğüt dalıyla onu bir ağaca bağladı.
Döndü gitti evine sabah olmadan önce, tanın ağırmasıyla geyiğe dönünce. Anladı ki gergedan geyiği çoktan yuttu. Geyiğin yerine de yeni bir ayı tuttu. Çıkararak belinden anlık altın kuşağı, ayıyı astı yine o ağaçtan aşağı. Yine sabah olmuştu, ağarmıştı artık tan. Geldi, baktı ki almış ayısını gergedan. Artık bu durum onu can evinden vurmuştu. Ağaca kendi gidip tam altında durmuştu. Gergedan geldiğinde Oğuz'u görüp durdu. Oğuz'un kalkanına gerilip bir baş vurdu. Kargıyla gergedanın başına vurdu Oğuz. Keserek kılıcıyla hemen başını aldı. Döndü gitti evine, iline haber saldı. Yine bir gündü gitti, gördü orada bir sungur. Konmuştu gergedanın barsağına yer durur. Yayıyla bir ok attı, ok sunguru öldürdü. Kesti başını sonra kendi kendine dedi: Gergedan hem geyiği hem de ayıyı yedi. Öldürdü kargım onu, çünkü bu bir demirdi. Koskoca gergedanı bir küçük sungur yedi. Ok, yay öldürdü onu, çünkü bu bir bakırdı. Oğuz'un göğün kızı ile evlenmesi. Yine günlerden bir gün Oğuz Kağan bir yerde Tanrı'ya yalvarırken karanlık bastı birden, bir ışık düştü gökten. Oğuz'un göğün kızı ile evlenmesi. Yine günlerden bir gün Oğuz Kağan bir yerde Tanrı'ya yalvarırken karanlık bastı birden, bir ışık düştü gökten. Öyle bir ışık indi parlak aydan güneşten. Oğuz Kağan yürüdü yakınına ışığın. Oturduğunu gördü ortasında bir kızın. Bir ben vardı başında ateş gibi ışığı. Çok güzel bir kızdı bu, sanki kutup yıldızı. Öyle güzel bir kız gülse gök de güle durur. Kız ağlamak istese gök de ağlaya durur. Oğuz kızı görünce aklı gitti beyninden. Kıza vuruldu birden, kızı sevdi gönülden. Gebe kalmış idi kız, gün geceler dolunca, gözleri aydın oldu, üç oğlancık doğunca. Birinci oğlancığa gün adını koydular. İkinci oğlanaysa ay adını buldular. Yıldız olsun üçüncü diye memnun oldular.
Oğuz'un yerin kızı ile evlenmesi. Ava gitmişti bir gün ormanda Oğuz Kağan. Gölün ortasında bir tek ağaç uzuyordu. Ağacın kovuğunda bir kız oturuyordu. Irmak dalgası gibi saçları dalgalıydı. Bir inci idi dişi, ağzında hep parlayan. Kim olsa şöyle derdi yeryüzünde yaşayan: Ah ah biz ölüyoruz, eyvah biz ölüyoruz der bağırır dururdu. Tıpkı tatlı süt gibi acı kımız olurdu. Oğuz kızı görünce aklı başından gitti. Nedense yüreğine kordan bir ateş girdi. Birinci oğlancığa gök adını koydular. İkinci oğlanaysa dağ adını buldular. Deniz olsun üçüncü diye memnun oldular. Oğuz bunu duyunca ilinden soy soylattı, toy yaptı, şölen verdi, çok büyük toy toylattı. Bağışlama verdi iline. Oğuz Han'ın Türklerin büyük kağanı olması. Emir verdi Oğuz Han kendinin iç iline. Toplandı halk sözleşti onun eline. Toy bitince Oğuz Han verdi şu buyruğunu: Ey benim beylerimle ilimin ey budunu, sizlerin başınıza ben oldum artık Kağan. Elimizden düşmesin ne yayımız ne kalkan. Damgamız olsun bize yol gösteren bir buyan. Alpler olun savaşta, bozkurt gibi uluyan. Demir kargılar ile ilimiz olsun orman, av yerlerimiz dolsun vahşi at ile kulan. Yurdumuz ırmaklarla denizlerle dolsun, gökteki güneş ise yurdun bayrağı olsun. İlimizin çadırı yukarıdaki gök olsun. Dünya devletim olsun, halkımız da çok olsun. Ayrıca emir yazdı dört tarafa Oğuz Han. Bildirdi elçilerle, öğrendi bunu her yan. Oğuz bu bildirisinde Budun'a şöyle dedi: Madem ki Uygurların benim büyük kağanı, o halde sayılırım ben bir dünya kağanı. Bana bağlıdır artık dünyanın her dört yanı. Bana itaat etmek sizlerden dileğimdir. Benim ağzıma bakıp durmak isteğimdir. Bana kim baş eğerse alırım hediyesin, dost tutarım onu ben, her zaman bana gelsin. Kim ki ağzıma bakmaz, baş tutar olur bana, ordumu çıkarırım, o düşman olur bana. Derim bir baskın yapıp eseyip bastırayım. Yine o çağda idi. Altın Kağan adında başka bir kağan vardı. Elçisini gönderip Oğuz Kağan'a vardı. En nadir yakutlarla altın, gümüşler sundu.
Mücevherler gönderdi, saygı gösterip durdu. En iyi hediyeyi sunarak dostluk kıldı. Baş eğdi Oğuz Han'a, hem de mutluluk kıldı. Oğuz Han'ın batıda İdil boyu akınları. Urum Kağan derlerdi, ulu büyük bir kağan. Oğuz'un komşusuydu, sol yanında oturan. Kentleri çok çok idi, sayısız orduları. Dinlemezdi Oğuz'dan giden buyrukları. Gitmez idi ardından, direnir durur idi. Sözümü tutmam diye söylenir durur idi. Yarlık gönderdi Oğuz, yarlığın dinlemedi. Oğuz başına koydu, yok edeyim ben dedi. Oğuz yola çıkarak bayraklarını açtı. Muz Dağı eteklerini kırk günden sonra açtı. Çadırları kurdurup derin uykuya daldı. Bir erkek kurt göründü ışıkta soluyarak. Bir kurt ki gök yeleli, bir kurt ki gömgök tüylü. Bakıyordu Oğuz'a ışıkta uluyarak. Söndü bu kurt Oğuz'a tıpkı bir insan gibi. Ağzından sözler döküldü tıpkı lisan gibi. Dedi, ey ey Oğuz ey, bilirim ne dilersin. Urum'un illerinde savaş yapmak istersin. Ey Oğuz, askerini ben kendim güdeceğim. Ordunun en önünde ben de yürüyeceğim. Toplattı çadırını, Oğuz duyunca bunu. Ordusuna gidince hayretle gördü şunu. Bir büyük erkek kurt askere öncü gibi, gök tüyü gök yelesi, yol veren izci gibi. Yürür durur önlerden, nihayet durdu bir gün, nice sonra günlerden. Duruverdi Oğuz'un ordusu da ardında. Bir nehir vardı burada, İdil Müren adında. Savaş başladı birden nehrin kıyılarında, ok ile kargı ile Karadağ sırtlarında. Askerler arasında çok çok vuruşma oldu. Halkın gönlü bunaldı, kalplere kaygı doldu. Oğuz Kağan başardı, Kurum Kağan da kaçtı. Kağanlığını aldı, halkı iline kattı. Oğuz Han'ın otağı ganimetlerle doldu. Ölü, diri ne varsa onun tutsağı oldu. Oğuz Han'ın Kıpçak akını. Uruz adlı kardeşi vardı Urum Kağan'ın. Uruz Bey'in oğlu da kurtarıverdi canın. Uruz Bey göndermişti oğlunu bir şehre, dağ başında kurulmuş gizlenmiş bir nehre. Uruz Bey dedi ona, kenti korumak gerek.
Vuruş bitinceye dek şehri saklamak gerek. Vuruş bittikten sonra halkını al gel dedi. Oğuz bunu duyunca ne içti ne de yedi. Oğuz aldı ordusun hemen bu şehre yetti. Uruz Bey'in oğlundan Oğuz'a elçi gitti. Çok çok altın gümüşle hediye inci gitti. Dedi, ey Oğuz Kağan, sen benim kağanımsın. Babam bu kenti verdi dedi. Sen benim oğlumsun. Sakla bu kenti bana, bunu korumak gerek. Vuruş bitinceye dek şehri saklamak gerek. Harpten sonra kentini al bana gel. Bu Uruz Bey'in oğlu sözüne devam etti. Düşmanı ise eğer Oğuz Kağan'ın babam, beni hiç suçlamayın, suçluysa eğer atam. Ben seninleyim her an, emrine bağlanmışım. Emrini emir bilip sana bel bağlamışım. Kutumuz olsun sizin, kutlu devletimizin. Soyunuzdandır bizim, tohumu neslimizin. Tanrı buyurmuş size, yeryüzünü al diye, başımla kutumu da veriyorum, al diye. Hediyeler gönderip vergini sunacağım, dostluktan çıkmayacak karşında duracağım. Bu yiğidin hoş sözü Oğuz'u sevindirdi. Uruz Bey'in oğluna gülerek yarlık verdi. Dedi, bana çok altın, çok hediyeler sunmuşsun. Şehrini, kentini de çok iyi korumuşsun. Kentini saklayarak iyi korudun diye Saklap adını verdim sana. Ad olsun diye. Dostluk kıldı Oğuz Han, sonra ordusunu aldı. İdil nehrine inip kıyılarında kaldı. İdil denen bu ırmak çok çok büyük bir suydu. Oğuz baktı bir suya, bir de beylere sordu. Bu İdil sularını nasıl geçeceğiz biz? Orduda bir bey vardı. Oğuz Han'a çöktü diz. Ulu Ordu Bey derler, çok akıllı bir erdi. Bu yönde Oğuz'a yerince akıl verdi. Baktı ki yerde bu bey çok ağaç var, çok da dal. Kesti biçti dalları, kendine yaptı bir sal. Ağaç sala yatarak geçti İdil nehrini. Çok sevindi Oğuz Han, buyurdu şu emrini. Kalıversen burada, oluver bir sancak bey. Ben dedim öyle olsun, densin sana Kıpçak Bey. Oğuz orduya geldi, yol erlere göründü. Yürümeye başlarken kurt onlara göründü.
Karluk Türk boylarının türeyişi. Bir kurt ki erkek bir kurt, gök tüylü, gök yeleli. Bir kurt döndü Oğuz'a, bakmadan sağa sola. Dedi, ey Oğuz şimdi ordunu çıkar yola, halkını beylerini çıkar, atlandır yola. Baş çekip göstereyim, doğru yol nerede ola? Oğuz Kağan baktı ki erkek kurt önden gider. Ordunun öncüleri bozkırdı gözlerden gider. Oğuz bunu görünce ne çok sevinmiş idi. Alaca aygırına severek binmiş idi. Apalaca aygırın Oğuz severdi özden, ama at dağa kaçtı, kayboldu birden gözden. Bu dağ buzlarla kaplı çok büyük bir dağ idi. Soğuğun şiddetinden başı da apak idi. Ne yorgunluk ne soğuk erişmez idi ona. O bey dağlara girdi, dokuz gün erdi sona. Aygırı yakaladı, memnun etti Oğuz'u, atamadı üstünden dağlardaki soğuğu. Olmuştu kardan adam, kar ile sarılmıştı. Oğuz onu görünce gülerek katılmıştı. Dedi, baş ol beylere, sen de artık burada kal. Sana Karluk diyeyim, ölmeden adını al. Çok çok mücevher ile hediye verdi ona, soyurgadı Karluk'u, devam etti yoluna. Kalaç Türk boylarının türeyişi. Oğuz yolda giderken ağzında kaldı eli, çok büyük bir ev gördü, gümüşten pencereli. Duvarları altından, demirdendi çatısı, anahtarları da yoktu, kapalıydı kapısı. Tömürdük Kaul adlı bir er, arana durdu, becerikli bir erdi, Oğuz ona buyurdu. Sen burada kalacaksın, kapıyı açacaksın, eve girdikten sonra orduma varacaksın. Bu ere de Oğuz Han dediği için kal, aç, böyle münasip gördü, adına dedi Kalaç. Cürcet akını ve Kanklı Türk boylarının türeyişi. Yine günlerden bir gün gök tüylü, gök yeleli bozkurt kaybolmuş idi. Oğuz bunu görünce o yerde durmuş idi. Anladı ki bu yerde otağı kurmak gerek. Tarlasız, çorak yerde düşmanı vurmak gerek. Cürcet adlı bu ilin çok büyük otlakları, çok malı, çok sığırı vardı, pek çok atları. Çok altın, çok gümüşler vardı Cürcet Kağan'da. Sayısız mücevherler bulunurdu hep onda.
Cürcet Kağan'ı aldı, halkıyla ordusunu, geldi karşılamaya Oğuz Han ulusunu. Ok ile kılıç ile döktü düşman kanını. Baş geldi Oğuz Kağan, bastı Cürcet Han'ını. Oğuz öldürdü onu, hemen kesti başını, böldü ganimetleri, tabi kıldı halkını. Oğuz'un askerleri halkıyla mahiyeti, aldılar topladılar sayısız ganimeti. Az geldi atlar ile öküz ve katırları, yükleri taşımaya harpte alınmışları. Oğuz'da bir er vardı, akıllı tecrübeli, barmaklık çosun bilik, yatkındı işe eli. Yapıp koydu içine bir kağnı arabası, harpte ne alınmışsa Oğuz'un bu ustası. Kağnıyı çekmek için canlı öne koşuldu, cansız ganimetlerde üzerine konuldu. Oğuz'un beyleriyle halkı buna şaşırdı. Onlar da kağnı yaptı, benzeterekten ona. Kağnılar yürür iken derlerdi, kanga, kanga. Bunun içi de dendi, bu halk artık kanga. Oğuz bunu görünce güldü kahkaha ile, dedi: Cansızı çeksin canlılar kanga ile. Adın kanklı olsun, belgeniz de araba. Bıraktı onları da gitti başka tarafa. Oğuz Han'ın güney akınları. Gök geleli, gök tüylü, göründü kutsal bozkurt. Hint, Tangut illeri de oldu Oğuz'a bir yurt. Oğuz yürüyüp gitti Suriye'nin yoluna. Baş kesti, savaş yaptı, kattı kendi yurduna. Söz dışında kalmasın, bilsin bunu herkes. Güneyde Barkan adlı bir il var idi bu kez. Av kuşları çok bol olan zengin bir bucak idi. Vahşi hayvan yurduydu, havası sıcak idi. Mücevher, gümüşü çok, altını da paradır. Halkının yüzünün rengi Tanrı'dan kapkaradır. Bu yerin kağanının adına derler Masar. Oraya giden Oğuz yaman vuruşur basar. Savaşı kazanınca Masar Kağan da kaçar, alıp onun yurdunu kendi yurduna katar. Sayısız at, mal alır, dostları hep sevinir, döner evine gider, düşmanları yerilir. Oğuz Han'ın altı oğluna hanlık vermesi. Söz dışında kalmasın, bilsin herkes bu işi. Oğuz Han'ın yanında vardı koca bir kişi. Sakalı ak, saçı boz, çok uzun tecrübeli. Asil bir insan idi, akıllı düşünceli. Ünvanı Tüşimel'di, yani Kağan Veziri. Ulu Türk'tü adı, Oğuz'un seçme eri.
Altından bir yay gördü uyur iken uykuda, yayın bulunuyordu üç gümüşten oku da. Ta doğudan batıya altın yay uzanmıştı. Üç gümüş ok sanki kuzeye kanatlanmıştı. Anlattı Oğuz Han'a uyanınca uykudan, rüyayı tabir etti içinden içindeki duygudan. Dedi, bu düşüncem sana dirlik düzen versin. Hakan'ıma inşallah birlik güvenlik versin. Rüyada ne gördüysem gök Tanrı'nın sözüyle, seni de öyle yapsın Tanrı kutsal özüyle. Yeryüzünün ki hepsi dolup taşar boyuna, Tanrım bağışlayıver Oğuz Kağan soyuna. Oğuz Han çok beğendi Ulu Türk'ün sözün, öğüt ver dedi bana, tuttu onun öğüdün. Sabah olunca gördü kendinden büyükleri, çağırtarak getirtti kendinden küçükleri. Dedi, hey gönlüm benim, avlansana haydi der. Başa geldi ihtiyarlık cesaretin, hani der. Gün, ay, yıldız sizler, gidin gün doğusuna. Gök, dağ ve deniz, siz de gidin gün batısına. Oğuz Han, oğulları bunu hemen duyunca, üçü gitti doğuya, üçü batı boyunca. Av avlayıp kuşlanan gündüz ile yıldız ve ay, buldular yolda birden som altından bir yay. Sundular Oğuz Han'a, han sevindi hem de güldü. Aldı bu altın yayı, kırarak üçe böldü. Dedi, ey oğullarım, kullanın bir yay gibi, oklarınız erişsin göğe dek bu yay gibi. Av avlayıp kuşlanan dağ ile deniz ve gök. Buldular yolda birden som gümüşten tam üç ok. Sundular Oğuz Han'a. Han sevindi hem güldü. Aldı üç gümüş oku, kırarak üçe böldü. Dedi, ey oğullarım, sizlerin olsun bu ok. Yay atmıştı onları, siz de olun birer ok. Oğuz Han'ın büyük şölen vermesi. Bunu diyen Oğuz Han çağırdı kurultaya, bey geldi, halkı geldi, selam verdi otağa. Kırk kulaç bir direk sağa gidip sağladı. Direğin üzerine altın bir tavuk koyup, direğin altına da bir ak koyun bağladı. Kırk kulaç bir direk de sola dikip solladı. Direğin üzerine altın bir tavuk koyup, direğin altına da bir ak koyun bağladı. Sağ yanında bozoklar, sol yanında da üç ok. Oturup eğlendiler kırk gün kırk geceden çok.
Yediler hem içtiler erip muratlarına, Oğuz böldü yurdunu, verdi evlatlarına. Dedi, ey oğullarım, ne vuruşmalar gördüm, ne çok sınırlar aştım, ben ne kargılar ile ne oklar fırlattım. Ne çok atla yürüdüm, ne düşmanlar ağlattım, nice dostlar güldürdüm. Ben ödedim çok şükür borcumu gök tanrıya, veriyorum artık ben, sizin olsun bu yurdum.